Yapabilir miyiz bir şeyler?
Bakayım.
Yarın ona yeşillik alacağız. Ameliyattan çıktı. Değil mi kuzum? Tamam, korkma. Sen burada birazcık dinlen. Akşama kadar yat uyu. Akşam yemeğinde tekrar görüşeceğiz, tamam. İşin açıkçası ben akşama kadar haber alamayınca öldü haberini bekliyordum. Akşam zil çaldı. Veteriner hekimimiz eve getirdi. Onu bu haliyle görünce, hala yaşadığını ve operasyondan çıkmış halini görünce hepimiz ağladık, gözyaşlarımızı tutamadık. Çok duygulandık. İlk 15 gün çok önemliydi. Yine hayati tehlikesini atlatamamıştı. Yine 15 gün çok heveslenmek istemedik yaşamasıyla ilgili. Çok umutlanmayalım dedik. Ama tedavimize devam ettik. Beslenmesine devam ettik. Şırıngayla besliyoruz. 15 günü bitirdik. Şu an artık 3. haftaya girdik. Pozitif düşünüyoruz. İnşallah güzel bir şekilde ömrünü devam ettireceğini düşünüyoruz. Aferin. Yut bakalım. Çok mutluyum. Çok güzel bir duygu. Bir can kurtarmaktan daha güzel bir duygu olamaz. Çok mutluyuz. Onun yaşaması hepimize çok büyük bir mutluluk verdi. Her canlı yaşamayı hak ediyor. Her canlı yaşamaya hakkı var. O yüzden can çıkmadan ümitler kesilmez. Yaşamaklarını katkıda bulunmak için mücadele etmekten vazgeçmeyelim diyorum.